Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba 7. sınıf öğrencilerimiz, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Bilfen Yayınları'nın tam ölçme kitabının 2. ünitesinin değerlendirme sorularıyla birlikteyiz. Beraber soruları çözelim. İlk önce birinci sorumuza bakalım. Buna göre diyor sembollerin temsil ettiği yapıların doğru eşleştirilmesi hangi şıkta verilmiştir? Soruya bakalım. Fen bilimleri öğretmeni hücreyi modelize etmek için fabrikayı seçip fabrikanın bazı bölümleriyle ilgili bilgiler vermiş ve bu bilgilerle hangi organelin eşleşebileceğini bize soruyor. Yıldız, fabrikanın kapıları ürünlerin fabrikaya girip çıktığı yerlerdir. Burada bulunan güvenlik görevlileri giriş çıkışları denetler. Şimdi burada hücreye giren maddelerin denetlendiği bir yapı aklıma gelmesi lazım. O da hücre zarıdır. O zaman yıldızın altında hücre zarı olmak zorunda. O halde Bursa ve Denizli'yi çöpe attım. Yuvarlak diyor ki fabrikanın içinde bulunan taşıyıcı bantlar ürünlerin taşınması ile ilgili bölümlere dağıtılmasını sağlar. Fabrikanın içerisinde taşınması diyorsa o zaman hücre içerisinde taşınma aklımıza gelir. O halde bu da EPR yani endoplazmik retikulumu temsil eder diyebiliriz. Cevabımız çıktı. Fabrikaların depoları dediğimize göre de üçgende koful olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. Bir diğer sorumuz mayoz bölünme ile ilgili. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisinde gerçekleşen olaylar ve modeller doğru eşleştirilmiştir? Aşağıda mayoz bölünmede gerçekleşen bazı olaylar ve bu olaylara ait resimler verilmiştir. Birincisine bakalım. Homolog kromozomlar ayrılarak karşılıklı kutuplara çekilir. Şimdi homolog kromozomların birbirinden kelebek kelebek ayrıldığı bir bölüm arıyorum. O da B'de var. Görüyorsunuz homolog kromozomlar birbirlerinden zart diye ayrılıyor. O zaman 1 B ile eşleşir. Aydın gitti. Denizli gitti. Cevap ya Bursa ya Ceyhan. Akıllı bir öğrenci ikilerin aynı olduğunu görüyor. Demek ki çözüm 3'te veya 4'te. 3'e bakalım. Kromozomlar etrafında çekirdek zarı oluşmaya başlar. Yani sonlarda meydana gelmesi gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi sonlarda çekirdek zarı tekrar oluşmaya başlıyor. O zaman 3'e C diyorum. 4'e bakalım. Homolog kromozomlar arasında parça değişimi olur. Bu mayoz 1'de en başta gerçekleşiyordu. Yani DNA eşleniyordu, kromozomlar oluşuyordu. Daha sonra da homolog kromozomlar arasında parça değişimi oluyordu. Bu da A'da belirtilmiş. 4'e A diyorum. Cevabımızın Bursa olduğunu gördük.
Üçüncü sorumuz doğru yanlış sorusu. Etkinliğin doğru tamamlandığını düşünürsek hangi çıkışa ulaşırız? Sitoplazma çekirdek ile hücre zarı arasını dolduran yumurta akı kıvamında içinde hücrede görev alan çeşitli organellerin bulunduğu yapıdır. Kesinlikle doğru. Sitoplazma hücredeki hayatsal faaliyetlerin gerçekleştiği yapıdır. Yumurta akı kıvamında bir yapıdır. Hücre zarı hücrenin yönetim merkezidir. Ama yönetim merkezi dediğimde benim aklıma çekirdek gelmesi gerekiyor. Hücre zarı ise hücreyi şekil veren, hücreyi koruyan, seçici geçirgen özelliğe sahip bir yapı aklıma geliyor. O halde bu ifade yanlıştır. Yanlışı bulduğumuzda cevabımız ikinci çıkış oluyor. Dördüncü soruyla beraberiz. Örneklerdeki olaylar sırasında gerçekleşen hücre bölünmesiyle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci örnek yumurtadan çıkan civcivin büyümesi. İkinci örnek çiçekte polen üretimi. Şimdi büyüme diyorsak bu mitozdur. Yumurta polen üretimi diyorsak, yumurta polen sperm üretimi diyorsak bu da mayozdur. Demek ki birinci örnek mitoz örneği, ikinci örnek mayoz örneğidir. A. Birinci örnekteki bölünme sırasında parça değişimi gerçekleşir. Şimdi birinci örnek neydi? Mitoz bölünmeydi. Mitoz bölünmede parça değişimi, genetik çeşitlilik gibi durumlar var mı? Yok. Biz yanlış aradığımıza göre cevabımız Aydın oluyor. Emin olmak için diğerlerinin doğruluğuna bakalım. İkinci örnekteki bölünme yani mayoz bölünme kalıtsal çeşitliliği sağlar, garanti doğru. İki bölünmede de DNA eşlenmesi olayı bir kez gerçekleşir. Evet, hem mitozda hem mayozda DNA eşlenir ve bir kez eşlenir. Bu da doğru. İki bölünmede de önce çekirdek bölünmesi sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Evet, DNA eşlenir, çekirdek bölünür, sonra da sitoplazma bölünür. Bu ifade de doğru. Yanlış aradığımız için cevap Aydın oluyor. Beşinci soru. Yumurta hücresinde 10 kromozom bulunan bir canlının deri hücresinde kaç kromozom bulunur? Şimdi yumurta hücresi eşey hücresi yani üreme hücresidir. Üreme hücrelerin kromozom sayısı N ile gösterilir. Deri hücresi ise vücut hücresidir ve vücut hücreleri üreme hücrelerinin 2 kat fazla kromozom sayısına sahiptir. Yani 2N'dir. Şimdi N 10 sa 2N kaçtır? 2N eşittir 2 çarpı 10'dan eşittir 20 kromozomludur. Yani vücut hücresi üreme hücresinin 2 kat kromozom sayısına sahip olmalıdır. Cevabımız Ceyhan oldu.
Evet, buna göre yapılan eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım bilgimizi okuyoruz. İnsanlar, bitki ve hayvanlar 2N ve N kromozomlu olmak üzere iki tür hücreye sahiptir. 2N kromozomlu hücre, türe özgü kromozom sayısının hepsini içeren hücrelerdir. N kromozomlu hücre, türe özgü kromozom sayısının yarısını içeren hücrelerdir. Biz biliyoruz ki üreme ana hücreleri ve vücut hücreleri 2N kromozom yapısına sahipken üreme hücreleri yani sperm, polen, yumurta N kromozomludur. Yazıyorum. Sperm, polen, yumurta N kromozomludur. Diğer hücreler yani üreme ana hücreleri ve vücut hücreleri 2N kromozomludur. Onu da yazalım. Üreme ana hücreleri ve vücut hücreleri 2N kromozomludur. Bakalım. Söğüt ağacının yaprak hücresi. Yaprak hücreleri vücut hücreleridir ve 2N'dir. O zaman doğru. Köpeğin sperm hücresi. Burada sperm yazdık mı? Yazdık. Kaç dedik? N dedik. N'dir. Doğru. Dişi bireyin yumurtalık hücresi N değildir. Yumurta hücresi N'dir. Yumurtalık hücresi 2N'dir. Dolayısıyla yumurta demediği için, yumurtalık dediği için N diyemeyiz. Bu yanlıştır. Doğruları arıyordum. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacaktır. Evet, 7. soruyla beraberiz. Diyor ki Doğukan kaç numaralı eşleştirmelerde yapılanın yerini değiştirseydi tam puan alırdı. Çok hücreli canlılarda canlıyı oluşturan yapılar arasında bir düzen ve uyum vardır. Bu düzen ve uyumu bir model ile açıklayınız denmiş. Doğukan Fen Bilimleri dersinde verilen yukarıdaki ödev için bir model oluşturuyor. Canlıyı oluşturan yapılar ve okuldaki birimlere benzetmeye çalışıyor. Ama burada hata yapıyor. Bakalım. Sınıf, hücre. Bu arada organizmanın oluşum basamaklarını hemen kenara yazalım. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek canlı birey yani organizmayı oluşturur diyebiliriz. Şimdi sınıfı hücre kabul edersek kattaki sınıflar organ, okul binası doku. Şimdi burada okul binası kattaki sınıflardan daha büyük ama doku organdan daha büyük değil. O halde burada bir sıralamada bir hata yapılmış. Okulun A ve B blokları ayrı ayrı sistem, okul binası, binalar ve bahçe ile beraber organizma. Evet, sıralamada genelde doğru yapılmış ama 2 ile 3 yanlıştır. Çünkü kattaki sınıflar doku, okul binası organ olsaydı sıralama bizim hücre, doku, organ, sistem, organizma büyüklük sıralamamıza uyardı. O zaman 2 ile 3'ün yeri değiştirilmesi gerekir.
8. soru. Aşağıda etkinlikte mitoz bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar dart oklarıyla verilmiştir. Dart okları üzerinde yazan bilgilere göre tahtadaki bilgi evreleri atılacaktır. Buna göre okların evrelere doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi sıralama yapacağız. Şimdi ilk önce her şey DNA'nın eşlenmesiyle başlar. O halde DNA eşlenir ve miktarı iki katına çıkar dediğimizde birinci evre olsun. Birinci evrenin altında B olmalıdır. Ceyhan ve Adana gitti. Sonra ne olacak? Kromozomlar parçaları iğ ipliklerini tutanarak zıt kutuplara ayrılır. Çekirdekçik ve çekirdek zarı erimeye başlar. Burada sıralama şöyle. DNA eşlenir. Sonra çekirdekçik ve çekirdek zarı erimeye başlar. İğ iplikleri oluşur. Yani ikinci sırada olması gereken C'dir. Daha sonra kromozomlar oluşur. Kromozomlar ortaya dizilir. Sonra kromozomlar zart diye birbirlerinden kardeş kromatitlerinden ayrılır. Sonra A gelecektir. Kromozomlar yeniden ipliklere dönüşür ve iki çekirdekli bir hücre oluşur. Yani çekirdek bölünmesi tamamlanmıştır. O zaman dördüncü evrede D olacaktır. O halde tekrar edelim. Demek ki neler oluyor mitozda? İlk önce DNA işleniyor. Sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyor. Kromozomlar oluşuyor. İğ iplikleri oluşuyor. Daha sonra kromozomlar ortaya diziliyor. Daha sonra kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılarak zıt kutuplara çekiliyor. Daha sonra tekrar kromozomlar DNA'lara dönüşürken çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrar oluşmaya başlıyor ve çekirdek bölünmesi tamamlanıyor. Daha sonra da sitoplazma bölünmesi başlar. Eğer hayvan hücresi ise sitoplazma boğumlanarak bölünür. Eğer bitki hücresi ise sitoplazma ara lamel oluşumuyla bölünür. Böylelikle aşamaları tekrar etmiş olduk. Cevabımız Bursa olduğunu gördük. 9. soru. Bölünme sonucu oluşan K ve L hücreleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre K ve L hücreleri ile bu hücrelerin oluşmasını sağlayan bölünmeler için hangisi yanlıştır? Yanlış arıyoruz. K, oluştuğu hücrenin kromozom sayısının yarısı kadar kromozom içermektedir. O zaman K üreme hücresidir. Yani sperm, polen ve yumurta. Ve K mayozla oluşur. Mayoz ile oluşur. L'ye bakalım. Oluştuğu bölünme sonucunda kendisiyle aynı kalıtsal özelliklere sahip bir hücre daha oluşmuştur. Burada da mitozla oluşur diyebiliriz. Demek ki K hücresi mayozla oluşurken L hücresi mitozla oluşuyor. K hücresi üreme ana hücresidir. Şimdi kimler mayoz bölünme geçiriyordu?
Bir saniye. K oluştuğu hücrenin kromozom sayısının yarısı kadar. Şimdi kimler mayoz geçiriyordu? Üreme ana hücreleri. Ama ne oluşuyordu? Üreme hücreleri oluşuyordu. K1 üreme ana hücresi değildir. K1 üreme hücresidir. Yani sperm, polen, yumurta hücresidir. Yanlış, kenarda dursun. L hücresi mitoz sonrasında oluşmuştur. Zaten ikinci örneğe mitoz dedik. K hücresi kalıtsal olarak oluştuğu hücrelerden farklı özelliktedir. Mayoz oluştuğuna göre farklı özelliktedir. Parça değişimi olmuştur. Genetik çeşitlilik oluşmuştur. L hücresinin kalıtsal bilgileri oluştuğu hücrenin aynıdır. Mitozdaysa genetik aynılık vardır. Aynı özellikte, aynı genetik özellikte yeni bireyler oluşur veya yeni hücreler oluşur. O halde burada yanlış aradığımıza göre K hücresi üreme ana hücresidir değil, K hücresi oluşan hücre olduğu için üreme hücresi demesi gerekirdi ve cevabımız Aydın'dır. 10. soruya baktık. Merve'nin yazdığı bilgilerden hangileri doğrudur? Hücrenin yapısı ve çok hücreli canlıların yapı birimlerini öğrenen Merve aşağıdaki kartı hazırlamıştır. Hücre, canlıların en küçük yapı birimi olan hücrenin temel kısımları çekirdek, sitoplazma ve hücre zarıdır. Bazı hücreler yapısal olarak farklılık gösterebilir. Evet, bu doğru. Birin olmadığı ışıkları çöpe atalım. 2. Hücre çekirdeğinde bulunan ve kalıtsal bilgileri taşıyan yapılar en karmaşık olandan basit olana doğru kromozom, gen, DNA şeklindedir. Hayır, ben size kedi geni diye sıralamıştım. Kedi geninin sessiz harfleri şuraya yazıyorum. K, D, G, N. Sessiz harflerini büyük yazdım. Bunlar bizim genetik materyallerimizin baş harfleridir. K, kromozom, D, DNA, G, gen, N de nükleotittir. Ve sıralama şöyledir. Kromozom büyüktür DNA'dan, DNA büyüktür genden, gen de büyüktür nükleotitten. Ama ne demiş? Kromozom genden büyük, gen de DNA'dan büyük demiş. O zaman sıralamada hata yapılmıştır. 2'nin olduğu şıkları çöpe atıyoruz. Bu arada Adana ve Denizli gitti. 3 doğruymuş, yine de okuyalım. Çok hücreli canlılarda hücreler bir araya gelip dokuları, dokular bir araya gelip organları, organlar birleşerek sistemleri, sistemlerde organizmayı oluşturur diyor. Evet, hücre, doku, organ, sistem, organizma sıralamasını doğru bir şekilde yazdığı için 3. önermede doğru. Cevabımız Bursa oluyor. 11. soru. Aşağıda hücrede bulunan bazı yapılar ve bu yapıların özellikleri verilmiştir. Numaralarla verilen yapılar özellikleriyle doğru bir şekilde eşleştirildiğinde hangi yapı ve özellik açıkta kalır? Bakalım. Bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda olan yapının ismi neydi? Tabii ki kofuldu. Kofullar bitkilerde büyük az sayıda, hayvanlarda küçük çok sayıdadır. O halde 2 ile X eşleşiyor. O zaman şıklarda 2 ve X olmaması gerekiyor. Devam edelim.
Sadece bitki hücrelerinde bulunan hücreye dayanıklılık sağlayan yapıdır. Dayanıklılık sağlıyor ve hayvanda yok anlamında kullanmış. O zaman bu da hücre duvarıdır. Hücre duvarını Y ile eşleştirebiliriz. O halde Y'nin olduğu şıklar da gider. Cevabımız 4 ve Z oluyor. Emin olmak için devam edelim. Madde taşımasında görevli organeldir. Bunun ismi endoplazmik retikulumdur ama yukarıda endoplazmik retikulum yok. Devam edelim. Salgı maddelerin üretilip paketlenmesinde görevlidir. Salgı dediğimde aklıma Golgi gelecek. Yukarıda Golgi var mı? Var. 1 ile T eşleşiyor. O zaman mitokondri ve Z açıkta kalmış oluyor. Cevabımız Denizli. 12. soruya bakalım. Tabloda verilenlere göre KLM canlıları ile ilgili hangi bilgi yanlıştır? Şimdi bulunma özelliklerine göre artı, bulunmayanları ise boşluk yapılmış. Şimdi çekirdek bulundurma. K'da çekirdek var, L'de çekirdek var, M'de çekirdek var ama L'de çekirdek yok. O halde L bakteri hücresi olabilir. Yani ilkel hücre grubunda olabilir. Üçü de enerji üretiyor. Bütün hücreler enerji üretmek zorundadır. M besin üretiyor. Yani fotosentez yapıyor ama K yapmıyor. O zaman M fotosentetik özelliğe sahip olduğu için bitkidir diyebiliriz. Protein sentezi hepsi protein üretiyor. Bu arada K da hayvan hücresi olabilir. M canlısı menekşe bitkisi olabilir. M'ye bitki dedik mi? Dedik. O zaman doğru. L canlısında mitokondri organeli yoktur. L nedir? Bakteri. Bakterilerde organel olarak ne vardı? Ribozom vardı. Diğer organeller bulunmuyordu. Hatta çekirdek yapısı bile yoktu. O halde bu da doğru. K canlısında sentrozom organeli bulunabilir. K canlısına hayvan olabilir dedik. Dolayısıyla hayvan hücrelerinde sentrozom bulunur. Bu da doğru. L canlısı tek hücreli bir canlı olan amip olabilir. Şimdi amipte çekirdek var. Ama L hücresinde çekirdek yok. O halde aklımıza L hücresi için bakteri geldi. Amip gelmedi. Onun için yanlış aradığımız için cevap Denizli. Aşağıdaki hücrelerden hangisinde kofullar büyük, az sayıdadır dediğimizde hangi hücre aklımıza geliyor? Bitki hücresi aklımıza geliyor. Menekşe bitkisinin yaprak hücresi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Güvercin göz hücresi hayvandır. İnsanın böbrek hücresi hayvan hücresidir. Balığın solungaç hücresi hayvan hücresidir. Dolayısıyla kofulları büyük az sayıda dediğimizde bitki aklımıza geleceği için cevap Aydın oldu. Evet, bu tip sorularla çok karşılaşılır. Şimdi Venn şemasıyla mitoz ve mayoz özelliklerinin gösterimiyle ilgili bir şema verilmiştir. Burada Ortada kalan şu taralı kısım ortak özellikler anlamına gelir. Şurada açıkta kalan kısım sadece mitoz özelliği. Şurada açıkta kalan kısımsa sadece mayoza ait özelliklerin yazılabileceği yerdir. Buna göre boyalı alana, yani ortak alana ne yazılamaz? Bakalım. Bölünme öncesinde hazırlık evresi gerçekleşir. Evet, hem mitoz hem mayoz bölünmeye hazırlanmalıdır. Yani bir hazırlık evresi geçirilmelidir ve de burada DNA işlenmelidir. Bu yazılabilir. Sonucunda hücre sayısı artar. Mitozda da mayozda da hücre sayısı artar. Ha, mitozda 2 hücre oluşur, mayozda 4 hücre oluşur ama sonuçta hücre sayısında bir artış gözlenir. Bu da doğrudur. Yani araya yazılabilir. Oluşan hücreler olgunlaşınca tekrar bölünür. Şimdi şöyle bir durum var. Mayoz bölünme ile ne oluşuyordu? Sperm, polen, yumurta oluşuyordu. Ve sperm, polen, yumurtanın bölünme yeteneği yoktur. Yani mayoz geçiren bir hücre tekrar bölünme hakkına sahip değildir. Ama mitoz geçiren bir hücre tekrar bölünme hakkına sahiptir. O halde bu özellik ortak bir özellik değil. Mitoz için geçerli, mayoz için geçerli olmadığı için ortak değildir ve cevabımız Ceyhan olacaktır. Emin olmak için D'yi de okuyalım. Sitoplazma ve çekirdek bölünmeleri gerçekleşir. Evet, mitozda bir kere çekirdek, bir kere sitoplazma bölünürken mayozda iki kez çekirdek bölünmesi, iki kez de sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Ama sonuçta her iki bölünmede de çekirdek ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor.